İnmeyecek misin? Dila.
Gelmiyor musun?
Canım Gülşen. Sen söyle. Ben ne yapacağım şimdi? Ona bu kötülüğü nasıl yaparım? Başka türlü Ferman'ı nasıl engel olabilirim bilmiyorum ki.
Teyzem Ferman abimin mutlu olmasını isterdi.
Dertleşiyordum sadece.
Ne oldu? Dila birden ortadan yok oldu ve nişan erken bitti diye mi böyle üzgünsün?
Bunlar mesele değil.
Tabii ki mesele değil, farkındayım. Başından beri Dila'ya karşı mesafelisin. Merak ediyorum niye?
Güneş, başım ağrıyor lütfen.
Anne benden sakladığın bir şey var. Söyler misin? Dila'yı istememenin gerçek sebebi ne? Ferman abim ilk kez birini böyle seviyor. Bunu fark etmemiş olman imkansız.
Farkındayım.
E o zaman?
Uykum var bir tanem.
Anne lütfen söyler misin sebebini?
Çünkü Dila Ferman'ı asla kazanamayacağı bir savaşa soktu.
İyi misin?
İyiyim. Çok iyiyim, yanındayım.
Daha da iyi olacağız bak göreceksin.